Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyün zorluklarına bakacağız. Hadi gelin. Arkadaşlar burada sobayı yakmak için her gün uğraşıyorlar. Evet.
Arkadaşlar ben de geldim.
Arkadaş, arkadaşlar buradaki kermelerle çiftçilerimiz gö- gösterdiğimiz sobayı yakmaya çalışıyorlar. Bunlar kerme ve koyunlardan geliyor. Sesi duyuyorsunuz. Koyunlara bakalım. Bakacağız çiftçilerimizin koyunları. Evet, güneş de güzel.
Köyde yaşamak bence çok güzel.
Evet arkadaşlar, yarın köye elveda ediyorum yarın.
Evet.
Ankara'ya dönüyorum. Evime.
Açtığımızda burada kuzularımız var.
Kuzularım.
Bir kuzu da delirdi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bakın tatlı tatlı. Şimdi buradan çıkalım.
Evet. Arkadaşlar şimdi ağaçtan yapılan oturaklara bakacağız. Evet, bunların hepsi el, bunların hepsi el işi oturaklar.
Böyle. Geldi geldi.
Ama bazıları sağlam değil, kırık.
Otur be. Geldi geldi.
Arkadaşlar evet, bu da benim minik kardeşim. Çok tatlı. Ara sıra beni vurur bu sopayla. Bakın yine vuruyor. <laughs> Ay.
<laughs> Oo.
Arkadaşlar bu saldırıyor. <laughs> Oo, yanam. Arkadaşlar yine burada el işi yapılmış bir büyük oturak var. Bunun tamamı el işi.
Evet.
Şunlar bizim ağaçlar. Kendimiz tahta yaptık.
Evet. Böyle.
Evet.
Bu da var. Buna normal oturuluyor.
Evet. Evet.
Evet, ötüyor. Evet, bunun gibi oturuluyor.
Arkadaşlar evet.
Bu.
Bir de bisikletimiz var. Evet.
Bu el işi değil tabii ki.
Evet.
Bunu geç.
Arkadaşlar evet, burada da el işi yapılan üzüm asmalarımız var. Çok sağlam.
Üzümler buna tırmanıyor ve üzümler oluyor ama şu an olmadı.
Evet, çünkü kıştayız. Ama nedense bakın güneş var. <laughs> Çok kötü. Arkadaşlar evet burada tandırlığımız var. Açıyoruz. Arkadaşlar evet burada ekmeklerimiz yapılıyor.
Evet.
Yufka. Evet arkadaşlar bakın bir de bu var.
Bakın şöyle. Bu da su.
Su testisi.
Evet. Bu böyle dönüyor, böyle yapılıyor.
Evet çamur. Arkadaşlar bu kazanlarda süt kaynatılıyor.
Evet. Bunlar da eskiden yayık fıçısı. Bunlardan eskiden tereyağı yapılıyordu.
Yağlar yapılıyordu. Evet arkadaşlar. Şurada yufkalarımız var.
Burada da ocakta pişirilen yufkalar var.
Yuf
Bunlar bir ekmek.
Evet yufka.
Kapatalım.
Giyeyim ben diye. Bize bize ellendi. Aç kapıyı gel yeni kalan.
Çimenler çok güzel bu arada.
Evet. Arkadaşlar bu da bizim
Bu da kedi kaçıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı ve
Kavga!
arkadaşlar biz konuşurken kediler kavga etti. Gördünüz değil mi? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sakın!
Bay bay.